Herkese selam arkadaşlar. Yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere geçen hafta anlattığım AutoCAD'de santimetre cinsinden nasıl PDF alınır kolayca onu göstermiştim. Bu videoda da metre cinsinden nasıl kolay bir şekilde PDF alınır onu göstereceğim. Geçen videoki gibi çok uzun olmayacak. Bu video biraz daha kısa olacak. Daha burada küçük ayrıntılarından bahsedeceğim ve bu şekilde videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone isen haydi videomuza geçelim. İlk öncelikle buradan hangi cinsi kullandığımızı seçiyorduk. Bugün milimetre değil metreyi seçeceğiz. Ok deyip çıkıyoruz. Şimdi bir A4 kağıdının boyu 297'ye 21'dir. Şimdi bir A4 kağıdından gidelim, devam edelim. Bunu 2.97 pardon 2.97 ve 2.1 olarak işaretliyorum. Yönünü değiştiriyorum. Ve bu metre cinsinden bizim A4 kağıdımız. Bunu Ctrl P ile kısa yoluyla PDF almamız için pilotu açıyorum. Buradan önceden kaydettiğimiz pilot kısmı var ve ben en son işlemde A4 A2 kağıdını işaretlemişim. Bunu seçebilirsiniz tekrardan. Buradan yine PDF seçiyorsunuz. Şöyle yapalım. Yeni bir kağıt oluşturmak istiyorum. Ama bunu A4 kağıdında yapacağım. O yüzden daha kısa olması için A4 kağıdının üstüne geliyorum. Sonra kağıt seçimine geliyorum. Buradan kağıt ekle diyorum. Start form deyip devam ediyorum. 292, 297, 210 milimetre cinsinden doğrudur. Sonraki şöyle yapabilirsiniz. Bunu kopyalayıp bunu buraya yapıştırın ve 210'u buraya yapın. Buralara 0 giriyorsunuz. Ve sonra deyip devam ediyorsunuz. Böyle kaydetsin. Buraya kaydetsin. Böyle bir dosya varmış. Şurayı da A ekleyin ve silin.
Böyle devam edebilirsiniz. Son deyip kapatın. Şimdi buraya kağıdımız eklendi. Buradan fit yapalım. Burası kapalı. Windows kısmından bu A4 kağıdın tamamını seçiyorum. Şimdi fit yaptığımda şu an tam birebir geldi. Zaten fit de gösterir. Yani 001. Bu metrede tam birebir ölçüsü anlamına geliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Biz geçen hafta santimetre yaptığımızda 0,1 yaptık. 1,0 düştük santimetreye çevirirken milimetreyi. Burada da yani yüzde çarptığımız için 2 0 ekleyip yapıyoruz. Yani ben eğer 1 bölü 10 istiyorsam buraya 10 0,1 giriyorum. Veya burayı 1 bölü 20 istiyorsam 0,2 giriyorum. 1 bölü 50 istiyorsam 0,5 giriyorum. 1 bölü ne diyeyim 200 istiyorsam 20 giriyorum. Santimetre ile metre arasındaki fark budur arkadaşlar. Ben 0,1 yani tam birebir ölçülerini istiyorum. O yüzden tekrardan bakıyorum ve farkındaysanız çizgiler tam da köşelerde ve oturmuş bir şekilde. Bu kısımları da diğer videoda anlatmıştım. Bir önceki videoya giderek bu kısımları da dinleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Haydi kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle metre cinsinden nasıl kısaca PDF alınır onu göstermek istedim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Diğer videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.